Merhaba arkadaşlar. Biz geçenlerde Minnie Mouse ile bir köy evine gitmiştik. Ve Minnie Mouse o kadar köyü beğendi ki şimdi köyde yaşıyor. Ben köyü çok sevdim. Hayvanlarım bile var. Ama hayvanlarımın bazıları kaçtı ve kayboldu. Minnie Mouse, merak etme. Biz traktöre atlayıp hemen hayvanlarını buluruz. Aa, çok teşekkür ederim Kardelen. Minnie Mouse, atın burada. Gelin onun yerini bulalım. Gelin bulalım. Galiba yeri burası. Tamam, bir bakalım. Evet Minnie Mouse, doğru bildin. Atın yeri burası. Galiba senin burada ineğin var. Evet, şimdi onun yerini hemen bulurum. Onun yeri burası mı? Beraber bakalım. Hayır Minnie Mouse. Burası ineğin yeri değilmiş. Tamam, bir dahakine çok dikkatli bakacağım. İneğin yeri burası mı? Doğru bildin. Ah kuzucuğum, seni de buldum. Ne? Buldum, burası. Aferin sana. Doğru bildin. Köpekçik. Nasılsın kızım? Onun da yerini bulun o zaman. Hmm. Galiba onun yeri burası. Bravo sana Mini. Bak, ördeğim burada. Onun da yerini bulabilirsin. Evet, bulurum. İşte burası. Evet, bunu da buldum. Merhaba benim pembe domuzcuğum. Gel senin yerini bulayım. İşte senin yerini burada. Gördün mü Mini? Hayvanların hepsini bulduk. Teşekkür ederim. Artık eve dönebilirim.